Zamanın henüz puslu bir perdesi ardında saklandığı, tanrıların insanların dünyasına daha yakın olduğuna inanılan topraklarda, Anadolu'nun bereketli vadilerinde kehanetin ilk fısıltıları duyulmaya başlanmıştı. Lidya'nın altın rengi akan nehirlerinin kıyısında, Frigya'nın mistik dağlarının eteklerinde doğayla iç içe yaşayan, sezgileri güçlü kadınlar vardı. Onlar, toprağın ruhunu dinleyen, rüzgarın fısıltılarını anlayan, hayvanların dilinden konuşanlardı. Sıradan insanların göremediği, duyamadığı şeyleri algılıyorlardı sanki. İşte bu topraklarda henüz Sibyl kelimesi bile doğmamışken geleceği görme yeteneğine sahip olduğuna inanılan bilge kadınlar ortaya çıkmaya başladı. Kimi zaman bir ağacın kovuğunda transa geçer, kimi zaman kutsal bir pınarın başında vizyonlar görürlerdi. Bu kadınlar sadece kendi toplulukları için değil, çevre bölgelerdeki insanlar için de birer danışman, birer rehber haline gelmişlerdi. Hastalıklara şifa buluyor, kayıp eşyaları ortaya çıkarıyor, yaklaşan tehlikeleri önceden haber veriyorlardı. Onların bu gizemli yetenekleri onlara hem saygı hem de bir miktar korku karışımı bir hayranlık beslenmesine yol açıyordu. Bu dönemde kehanet henüz organize bir yapıya sahip değildi. Her bilge kadın kendi içsel rehberliğine, doğanın sunduğu işaretlere ve belki de atalarından gelen kadim bilgilere dayanarak kehanetlerde bulunuyordu. Ancak bu dağınık fısıltılar zamanla daha belirgin bir sese dönüşecekti. Yüzyıllar sonra Anadolu'nun bu mistik mirası Ege Denizi'ni aşarak Yunanistan'a ulaştı. Özellikle Apollon'a adanmış kutsal mekan olan Delphi, kehanetin merkezi haline geldi. Burada Pythia olarak bilinen rahibeler, Tanrı Apollon'un ilhamıyla geleceğe dair gizemli sözler fısıldıyorlardı. Ancak Delphi'deki bu kehanet geleneği Anadolu'daki ilk bilge kadınların ruhunu taşıyordu. Pythia da tıpkı onlar gibi transa geçerek bazen dumanların etkisiyle bazen kutsal suyun fısıltılarıyla farklı bir bilinç haline ulaşıyor ve geleceğe dair imgeler görüyordu. Onun sözleri çoğu zaman muğlak ve yoruma açıktı. Bu da kahinlere büyük bir güç ve etki alanı sağlıyordu. Krallar, komutanlar, sıradan insanlar kaderlerini öğrenmek, kararlar almak için uzun ve tehlikeli yolculuklar yaparak Delphi'ye gelirlerdi. İşte tam bu dönemde Anadolu'nun farklı bölgelerinden gelen ve kehanet yetenekleriyle öne çıkan bazı kadınlar Delphi geleneğiyle etkileşimde bulunmuş olabilirler. Belki de Anadolu'daki daha bireysel ve doğayla bütünleşik kehanet anlayışı, Delphi'nin daha tapınak merkezli ve ritüelleşmiş yapısıyla birleşerek Sibyl geleneğinin daha belirgin hatlarının ortaya çıkmasına zemin hazırlamıştır. Zaman aktı ve Roma, Akdeniz dünyasının yükselen güneşi haline geldi. İşte bu dönemde İtalya'nın batı kıyısında yer alan Cumae antik kentinde tarihin en etkileyici Sibillerinden biri ortaya çıktı. Cuma Sibili. Onun efsanesi diğer Sibillerden daha derin ve Roma tarihiyle iç içeydi. Bir mağarada yaşadığına inanılırdı ve bu mağara ölüler diyarına açılan bir geçit olarak kabul edilirdi. Cuma Sibili sadece geleceği görmekle kalmıyor, aynı zamanda ruhlarla iletişim kurabildiğine de inanılıyordu. Onun kehanetleri Roma'nın yükselişi, savaşları, iç çekişmeleri ve nihai kaderi hakkında önemli ipuçları taşıyordu.
En bilinen hikayelerden biri Roma Kralı Tarquinius Superbus'a dokuz kehanet kitabı sunmasıdır. Bu kitaplar Roma'nın geleceğine dair derin sırları içeriyordu. Kralın ilk başta reddettiği bu kitaplar, Sibyl'in ısrarı ve kitapları teker teker yakmasıyla sonunda kral tarafından büyük bir bedel ödenerek satın alınmıştı. Bu Sibylline kitapları Roma için yüzyıllar boyunca büyük bir önem taşıdı. Kritik zamanlarda başvurulan, geleceğe dair rehberlik aranan kutsal metinler olarak kabul edildiler. Peki o kayıp kehanet kitapları günümüzde nerede olabilir? Ne yazık ki Cuma Sibyl'inin Tarquinius Superbus'a sunduğu dokuz kitaptan geriye kalanlar hakkında kesin bir bilgi bulunmuyor. Rivayetlere göre geriye kalan üç kitap milattan önce seksen üç yılında çıkan bir yangında Jüpiter Tapınağı ile birlikte yok olmuştur. Ancak bu kitapların içeriğine dair bazı kayıtlar ve alıntılar antik yazarlarda yer almaktadır. Bu nedenle o kayıp bilgeliğin izleri antik metinlerin satır aralarında ve belki de Vatikan Kütüphanesi gibi büyük arşivlerde saklanıyor olabilir. Kim bilir, belki de günümüz araştırmacıları bir gün bu kadim bilgeliğin yeni parçalarını ortaya çıkarabilirler. Cuma Sibyl'inin etkisi sadece siyasi alanda değil, aynı zamanda dini ve kültürel hayatta da derin izler bıraktı. Onun figürü Roma mitolojisine ve edebiyatına ilham kaynağı oldu. Vergilius'un ünlü eseri Aeneis'te, Aeneas'a ölüler diyarına yaptığı yolculukta rehberlik etmesi, onun ne kadar saygın ve gizemli bir figür olduğunu gösterir. Sibyl geleneğinin en parlak yıldızlarından biri olsa da, farklı coğrafyalarda da kendi hikayeleri ve kehanetleriyle öne çıkan başka Sibiller de vardı. Örneğin, Erythraean Sibyl, İonya bölgesinde yaşamış ve özellikle Truva Savaşı ile ilgili kehanetlerde bulunmuştu. Onun sözleri antik dünyanın destansı olaylarına ışık tutuyordu. Hellespontine Sibyl, Dardanos yakınlarında yaşamış ve uzun ömrüyle efsaneleşmişti. Bin yıl yaşadığına inanılırdı ve bu uzun ömür boyunca pek çok olayı önceden haber verdiği söylenirdi. Phrygian Sibyl, Frigya'nın mistik atmosferinde ortaya çıkmış ve özellikle dini ritüeller ve kültlerle ilgili kehanetlerde bulunmuştu. Her bir Sibyl, kendi yaşadığı bölgenin kültürel ve dini atmosferinden etkilenmiş, kendi üslubu ve odak noktasıyla kehanetlerde bulunmuştu. Ancak hepsini birleştiren nokta, tanrısal bir ilhamla konuştuklarına ve geleceği görme yeteneğine sahip olduklarına olan inançtı. Sibillerin kehanetlerini nasıl gerçekleştirdikleri hala tam olarak anlaşılamayan bir sırdır. Ancak antik kaynaklar ve arkeolojik buluntular onların bu süreçte çeşitli yöntemler kullandıklarına işaret ediyordu. Bu yöntemlerden bazıları: Trans ve ilham, en yaygın inanış Sibillerin trans benzeri bir hale geçerek tanrısal bir ilhamla konuştuklarıydı. Bu trans hali bazen özel ritüeller, bitkisel karışımlar, tapınaklardaki atmosfer veya doğal enerji akışlarıyla tetikleniyordu. Doğayla uyum, Sibillerin genellikle doğayla iç içe, kutsal mekanlarda yaşadıkları bilinir. Dağlar, mağaralar, pınarlar gibi yerler, onların evrenle ve ruhani güçlerle daha kolay bağlantı kurabildikleri yerler olarak kabul edilirdi.
Semboller ve işaretler, kehanetlerinde çoğu zaman sembolik bir dil kullanırlardı. Doğa olayları, hayvan davranışları, rüyalar ve vizyonlar, geleceğe dair ipuçları taşıyan işaretler olarak yorumlanırdı. Kadim bilgi ve ritüeller. Belki de nesilden nesile aktarılan gizli bilgiler ve özel ritüeller, onların kehanet yeteneklerinin temelini oluşturuyordu. Bu ritüeller, bilinçaltının derinliklerine inmeyi, evrensel enerjiyle bağlantı kurmayı ve geleceğin olasılıklarını sezmeyi amaçlıyor olabilirdi. Roma İmparatorluğu'nun Hristiyanlığı kabul etmesiyle birlikte eski pagan inançları ve kehanet kültleri giderek zayıflamaya başladı. Sibyl tapınakları terk edildi, onların bilgeliğine duyulan saygı azaldı. Zamanla Sibyl kahinler tarihin tozlu sayfalarında kaybolmaya yüz tuttular. Ancak onların efsaneleri yaşamaya devam etti. Orta Çağ boyunca bile Sibyl figürleri sanat eserlerinde, edebi metinlerde ve halk inanışlarında varlığını sürdürdü. Rönesans sanatçıları onları bilge ve gizemli kadınlar olarak resmettiler. Hristiyan teolojisi bile bazı Sibillerin İsa'nın gelişini önceden haber verdiklerini kabul etti. Günümüze dair Sibyl kehanetlerine gelince, antik metinlerde geleceğimizle ilgili doğrudan ve kesin ifadeler bulmak zordur. Ancak bazı yorumcular ve araştırmacılar Sibillerin muğlak ve sembolik dilini günümüz olaylarına uyarlamaya çalışmışlardır. Örneğin, göğsünde ateş topu taşıyan kadın demir tahtları yıkacak gibi bir kehanet, bazıları tarafından güçlü bir kadın liderin geleneksel iktidar yapılarını sarsacağı şeklinde yorumlanmıştır. Bu tür yorumlar elbette spekülatiftir ve kesinlik taşımaz. Ancak Sibillerin kehanetlerinin zamandan bağımsız evrensel temaları içerdiği düşünülürse, bu tür yorumlar insanlığın değişmeyen arayışlarını ve korkularını yansıtması açısından ilginç olabilir. Sibyl kehanetlerinin yalnızca sözcüklerden ibaret olmadığı, aynı zamanda evrensel enerji ve frekanslarla da bağlantılı olduğu düşünülür. Antik inanışlara göre her şey canlı, cansız, duygu, düşünce, belirli titreşimlere sahip bir enerji alanında var olur. Sibiller bu enerjiyi hissetme ve okuma yeteneğine sahip seçkin ruhlardı. Onların trans halleri aslında bilinçlerinin farklı frekanslara uyumlanması, evrenin zamansız katmanlarına açılan kapılar gibi düşünülebilir. Bu sayede geçmişin, şimdinin ve geleceğin enerjisini algılayarak kehanetlerde bulunurlardı. Günümüzde ise kuantum fiziği ve enerji tıbbı alanlarında yapılan araştırmalar, bu tür bilinç hallerinin aslında beyinde ve enerji alanında farklı frekanslara geçişlerle mümkün olabileceğini gösteriyor. Sibillerin bu bilinmeyen frekanslara erişimi, onların geleceği görme yeteneğinin temelini oluşturuyor olabilir. Bu, aynı zamanda kehanetlerin neden genellikle muğlak ve sembolik olduğunu da açıklar, çünkü enerji ve frekanslar somut sözcüklerle değil, hislerle ve imgelerle aktarılır. Bugün spiritüel çalışmalar ve enerji çalışmalarıyla ilgilenen birçok kişi, Sibillerin ruhani yolculuğunu bir rehber olarak görüyor. Meditasyon, ritüeller, nefes teknikleri ve titreşim çalışmalarıyla insan bilincini farklı frekanslara taşımak, Sibillerin binlerce yıl önce yaptıklarına bir saygı duruşu niteliğinde. Bu bağlamda geçmişten günümüze uzanan bu kadim bilgi modern enerji anlayışıyla buluşuyor ve yeni nesillere ilham veriyor. Zaman değişir, isimler unutulur. Ama kehanetin özü hala usulca dünyanın damarlarında akmaya devam eder.
Belki de dinlemeyi bilenler için Sibiller hiç susmadı.